Şifreyi istiyorsunuz diye telefona yazı geldi. Ya bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani bir insanın bu kadar alçak, bu kadar haysiyetsiz, bu kadar gurursuz, bu kadar namussuz olacağını kitapta, gazetede, geçmişte, belgeselde görsem inanmazdım ya. Ulan modemle odayı çalmaya odayı götürüyor adam. Ne modemi? Oda gidiyor, oda. Oda içindekilerle gidiyor, oda moda. Bu değişik amına, bu değişik bir yerden çalıyor. Kur'an çarpsın 7 tane mesaj geldi. Şeyden, Twitch'ten. Şifre istemişsiniz, şifreyi unuttum demişsiniz. Odayı götürüyorlar ya. Yani Türkiye arkadaşlar gerçekten chat yapacak. Bak chat'in boku çıkmış ya. Yani nick çalanı gördüm. Ya antivirüs ne yapsın kardeşim? İçindeki cemaatla odayı çalıyorlar ya. Ya böyle ahlaksız, böyle terbiyesiz insanlar olur mu ya? Ulan siz neyin peşindesiniz geri zekalılar? Ha? 67 kelime şifre koydum ben ona. Siz 350 sene uğraşsanız dönebilir misiniz onu? Çevirebilir misiniz o şifreyi? Çok ayıp ya. Gerçekten vallahi Mehmet kardeş hayret ettim. 300 yaşına geldim, ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Odayı çalmak neydi lan? Hadi Nick'i çaldın, Facebook'u çaldın, Fıkibok'u çaldın, her tarafı çaldın. Ay yak. Adam odanın şifresini değiştirmek istiyormuş ya. Puh, nalet olsun size ya. Ondan sonra niye chat yapmıyorsun dayı? Yani hep beraber beddua edeceğiz bunlar arkadaşlar. Sabaha çıkmasın inşallah ya. Evi yıkılsın ya. Yarın AFAD gelsin, acil kurtarma belediye gelsin. Bir türlü arayıp bulamasın bunları ya. Bunlar ne terbiyesiz adam. Oda çalınır mı lan? Her türlü hırsızı gördüm. Chat aleminde içinde cemaatle odayı götüreni ilk defa gördüm ya. <laughs> Ulan ne komik insanlarız biz ya. Allah bizi kahretsin ya. Ha? Lan ne paylaşım sağlıyor, odayı çalıyorlar diyor. Twitch'in admini yazı gönderdi telefona. Usta diyor adam teker takmış, odayı iteliyorlar diyor. 7 kişi odayı götürüyor. Ya böyle böyle alçak insanlar, böyle soysuz insanlar yazıklar olsun ki böyle bir ülkenin vatandaşlığını taşıyor ya. Bas ulan baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Allah bunların belasını versin ya. Benim sniper'cılar yavrum oturmuş çubuk kraker yiyor amına. Ver lan müziği.
Sayın arkadaşlar, aile odamızı şarkısıyla beraber çalmak istiyorlar. Aramızda hırsız var. Hırsız var aramızda.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem, Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey.
Hey hey. Allah'ına kurban, ne güzel türkümüzü dinledik, kendimize geldik. Sayın arkadaşlar, yolladığınız bayraklar ve çiçekler için çok teşekkür ediyoruz. Kahrolan, orada ah oh çeken ülke düşmanı, ülkemizde Bizans'ın bayrağını sallayan alçaklara da haram olsun buradan. Şimdi arkadaşlar, gerçekten bu konuya barnak basma zamanı geldi. Şu an Twitch sitesinin yolladığı yazıları okuyoruz. Gerçekten odamızı tekerlek, remork takıp götürmek isteyenler olmuş. 4 değişik insan odamızın şifresini istemiş. Buradan onlara şunu söylemek istiyorum. Sesim kesildi mi? Arkadaşlar sesim kesik mi geliyor? Beker Demir'i atar mısın odadan canım? Bizim ülkemizin bayrağı hariç bu odada hiçbir bayrak atılmaz arkadaşlar. Azerbaycan ve Türkiye Cumhuriyeti bayrağı hariç hiçbir bayrak bu odaya giremez. Girenlere de ağır ban veriyoruz. 3712 senesine kadar. Evet. Bize de yakışan bayraklar bunlardır. Onun için aynı bayrakları görmek istiyoruz. O kadar. Şimdi böyle bir hırsız gördünüz mü arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Eskiden MSN çalınıyordu. Eskiden nick çalınıyordu. Eskiden bir şeyler çalınıyordu. Ulan bu sefer adam odayı çalıyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? He? Ya business yavrum benim, onu koymamın sebebi parayı bulduk artık. Parayı rendeliyoruz, döner bıçağıyla kesiyoruz. Business'i Google'e yazdın mı zengin adam diyor, iş adamı diyor, para babası diyor ya. Yani beni anlatıyor. <laughs> Amına. Birader 12 lira lazım, yarın bileti dolduralım. Ha, yani çok zengin olduğumuz için business yaptık ya. <laughs> Öldüğümüzü dosta düşmana göstermeyelim be yavrum. Aleykümselam. Eruhlu pezevenk gelmiş. Banlar mısın şunu arkadaşım? O tarz insanları bu odada görmek istemiyoruz, o pislikleri. Aynen. Banlayın gitsin. İsviçre'ye selam olsun buradan. Alplere, İsviçre'deki kardeşlerimize selam olsun. Hepsi vatan bayrak sevdalısı, Kur'an çarpsın. 10 numara çocuklar. İsviçre'ye 3 defa gittim. 3'ünde de kayboldum. Ulan nasıl olacak? Nasıl bir memleket orası ya? <laughs> Vallahi billahi. Evet. Ne diyor dayı? Türklere bir bak. Ya ona değil, şu an yan taraftan kardeşim telefonlara melefonlara bakıyoruz. Adamlar odayı götürüyor, odayı. Aleykümselam kardeşim, benden rica tabii ki edebilirsin. Benden her türlü rica edersin. Sigara, çakmak ve kontür hariç buradan ne istiyorsan selam gönderirim, bilmem ne gönderirim. Kıbrıs'a selam olsun güzel kardeşlerim, bizim yavru vatanımız.
Aynen. Şimdi arkadaşlar para okuyan neydi ya? Para gönderen arkadaşların nicklerini okuyalım. Hakları geçmesin. Buradan Ülküdaş kardeşlerimize selam olsun. Ekranı görmeyeceğim şimdi. Bize gönlünden kopan materyal ateşleyen kardeşlerimize selam olsun. Vitiçul bir yabancı nikli kardeşim göndermiş. Teşekkür ederim. 1907 nikli. Yine arkadaşlar düzgün nick yapın da okuyalım hemen. Bunu nasıl okuyacağız? Fettah Yıldız adamın ham maddesi kardeşim.